Merhaba, ben Hasan Ayday. Hoş geldiniz. Bugün size göstereceğim şey hani nasıl yükler alıyorum, nereye alıyorum, hangi mesafede alıyorum, onlar hakkında olacak. Şöyle bir tane yük aldım dün. Büyük bir motor. Hani onu şöyle güzelce bayağı bir her bir köşesinden zaten şöyle her bir ayak köşesinden sabitledim. Diğer iki taraftan da sonra iki tane ortaya zincir, üç tane de halat attım yani. Bu trailer step deck trailer diye geçiyor. Yani Conestoga step deck diye geçiyor. Hani çadırlı ve şu üst taraf ve alt taraf olan olduğu için hani oradan dolayı step deck deniyor. Şimdi ikinci yükümü alacağım. Bu long distance, yani uzun yol yükü. Ben buradan Kaliforniya alacak arkadaşlar yük. Yani mikrofonda aşağı indirmeyi unutmuşum. Umarım sesi iyi gelmiştir. O yükü aldıktan sonra yine biraz boş yerim kalacak. Hani bulabilirsek bir tane daha yük alıp o şekilde hani partial denilen, hani parsiyel yük olarak Kaliforniya'ya kadar gideceğim. Şimdi buradaki trailerların ve truckların Türkiye'den farkı arkadaşlar çok daha uzun olması. Hani şöyle uzaktan göstermeye çalışacağım size. Yani şu arkası önü. Yani Türkiye'dekiler yanlış bilmiyorsam 16.6 metre falan civarında. Buradaki tırlar ön arka 23,5-24 metre civarında yani. O civara denk geliyor. Hani hemen hemen %50 daha uzun. Ve burunlu tırlar. Şu şekilde tırı da göstereyim. Yani şu an çadırın yarısına kadar açtım. Çünkü zaten arkaya yükleyecekler. Şimdi birazdan yük gelecek. O da geldikten sonra yükü de güzelce sabitlemek lazım. Çünkü buradan 2000 mile, yani 3600-3700 kilometre civarında bir yol olacak. Şimdi yükümüz de geliyor sanırsam. Şimdi forkliftle getirecekler buradan. Ve yükleyecekler bakalım. Ne yükleyecekler. İkinci yükü de aldım arkadaşlar. Adamların forkliftleri küçüktü. Üst ve alt tarafı ayrı ayrı yüklediler. Ve burada tekrar birleştirdiler. Ben de şimdi buraya zincirlerimi atıyorum. Bir tane bu tarafa. Bir tane bu diğer tarafa ki hani sağa sola kayma yapmasın. Daha sonra üstünden iki tane de strap atacağım. Ondan sonra it's good to go. California. Yaklaşık 2200 mile ya da 3500-3600 kilometre yapıyor ve şu kadar boş bir yerim kaldı ve upper deck de boş, ön taraf da boş. Oralara da yük bulursak çok güzel olacak.
Şimdi bunları bir sıkayım. En son halini tekrar çekeyim. Şöyle hazır. Buradan yağ akıtıyoruz. Ondan dolayı altına bir şey koydum. Biraz trailer'da yağ oldu ama. Böyle iki taraftan zincir attım. İki taraftan da strapleri attım. Şöyle vurduğunuz zaman müzik aleti gibi ses çıkarması lazım arkadaşlar. Yoksa iyi sıkılmamış demektir. Zincirler de gayet iyi. Şimdi bu yük tamamdır. Şimdi Canastoga'yı güzelce kapatacağım. Ve diğer yük için bu kadarlık boşluğumuz var. Şimdi tam yola çıkacakken arkadaşlar üçüncü yükü de bulduk şu arka kısma. Boşluğa burası. Şimdi üçüncü yükü de alacağız. Zaten şu bir tane yükümüz şu şekilde en yüksek olan, yani çok yüksek neredeyse tavana değecek. Şimdi üçüncü yükü de aldık ve bu şekilde Kaliforniya yola çıkacağım. Tam yola çıkıyordum yani bir 10 dakika kalmış yola çıkmama. Son anda bulduk yükü. İşte bunu da alıp Kaliforniya yola çıkacağım. Hani bizim için de daha iyi oldu. Şimdi yükü de alalım, yükü de çekelim bakalım nasıl yük olacak. Herhalde kısa şey yük uzun yani yüksekliği çok değil ama iki parça olacak şekilde 5000 pound. Yük gelsin, yükü de güzelce sabitleyip sonra yola çıkalım. Yükümüz de geliyor. Ona iki tanesini şu arkaya koyuvereceğim şimdi. Telefonu şöyle bak. Yeah, push a little bit.
Let me get another bite on it.
Is it the same size?
Yeah, the other one the same size.
Yeah, just try to put on this, you see the wood? Put the half of the wood on the left side. Yeah, a little bit more. Yeah, this side is good. Can you push the other side a little bit?
This side is good.
This is good. Just the other side, just push a little bit.
Let me get another bite on it.
Okay.
Yeah, more. Yep, it's good. But you missed a little bit this part. Yep, just a little bit back up the other side. Just a little bit. Yep, it's good. Perfect. Thanks, sir.
You what?
Şimdi bunu buraya koydu. Yani bilerek tam ortalığa atıyorum ki arkadaşlar hani dengeli olsun diye. Çünkü yol çok uzun olacak. Hani dengeli olmak zorunda yani. Diğer türlü sıkıntıyı siz yaşarsınız. Şimdi diğerini de bu tarafa koydurup sonra 3-4 tane strap atacağım ve yeterli olacak sanırım yani. Bu yükü de güzelce sabitledik. 3 tane halat attım. Şu an 3 tane yükle beraber Kaliforniya'ya gidiyoruz. Gideceğiz. Şimdi bu kanastokayı güzelce kapatacağım. Ve it's good to go. Öyle arkayı da kapattım. Şimdi her tripten önce, hatta her gaz alırken durduğunuzda tekerleri kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Etmeniz lazım kendi güvenliğiniz için. Çünkü havası inebiliyor, patlayabiliyor. Ve bunu ben her yakıt aldığımda, her durduğumda, zaten normalde gün başlamadan günü inspection etmeniz gerekiyor. Inspection dediği de muayene yani, böyle kısa 15 dakikalık muayene. Hani bunda yeni şu ışıklar çalışıyor mu, çalışmıyor mu, tekerlerin havası nasıl, yani bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Zaten vurduğunuzda patlak falan varsa anlaşılıyor. Şöyle kapatmamız lazım. Şu an mesela bu motorun yanındayım, ondan dolayı çok fazla ses geliyor. Bunu da şöyle uzak. Buralar da iyi.
Şu an normal pre-trip inspection denen inspection'ı yaptık arkadaşlar. Son kontrolleri de yaptım. Her şey iyi gözüküyor. Ve şimdi yola çıkacağız yavaştan. Evraklarımızı da aldık. 40 dakika olmuş buraya vardığımıza. 40 dakikada yükü aldık, sabitledik. Ve şu an gitmeye hazır direkt Kaliforniya. Navigasyona koyup Kaliforniya yoluna şimdi çıkacağım. Bugün günlerden Cuma öğleden sonra saat şu an kaç? Saat 4. Ben büyük ihtimalle pazar günü akşam veya pazartesi günü Kaliforniya'da olacağım. 2-3 gün yol sürüyor zaten. 3500 kilometre civarı bir yol gideceğim. 3 yükü de sırayla boşaltıp ondan sonra dönüş yükünü alıp tekrar geri buraya geleceğim. Bugün 3. gün. Yani 3 gündür yoldayım. Yaklaşık 650-700 mile arası bir mile kaldı. Bugün de bir zaten 3 saat kadar sürdüm. Bir 8 saat daha süreceğim. Ondan sonra ne kadar kalır? Yani bir 100-150 mile kalır. Onda zaten pazartesi sabah boşaltmadan önce çıkarım. Hani direkt oraya giderim. O şekilde yapacağım büyük ihtimalle. Şimdi yemeğimi yedim. Duşumu aldım burada güzelce. Yakıtımı aldım. Ve şu an tekrar yola çıkacağım. Şimdi zaten Texas'ı geçtim. Arizona tarafındayım yani. Arizona'ya yakınım. Birazdan Arizona'ya zaten gireceğim. Ondan sonra Kaliforniya geliyor zaten. Yarın 3 yükü de boşaltmaya çalışacağım ve zaten ondan sonra konteyner var. 2 tane veya bir tane büyük konteyner. Onu alıp direkt yarın yola çıkmayı düşünüyorum. Hani yarın büyük ihtimalle kalkmam. Salı, çarşamba, perşembe günü tekrar gelmiş olurum yani. Bakalım inşallah yarın 3 yükü de boşaltıp diğer yükü alırsam çok güzel olacak. Yani çok hızlı bir şekilde git gel yapmış olacağım. Bir yarın tekrar yükleri boşaltırken video çekeceğim. Sonrasında zaten hepsini tek tek çekerim. Ve aldığım yükü çekeceğim arkadaşlar. İkinci yükü boşaltma yerine de geldim. Birinci yükte yasaktı. Hani telefon içeri girmesi bile yasaktı. Ondan dolayı hani birincisinde çekemedim. Burası da California Recycle. Hani bu makine de yani geri dönüşüme gidecek büyük ihtimalle. Makine burada. Şimdi makineyi boşaltacaklar. Burası da böyle geri dönüşüm yeri. Karton, plastik geri dönüşümü. Her taraf zaten karton, plastik. Yerleri de çok dar yani. Tırda zaten zar zor tırı geriye şey yaptık. Park ettik.
Çünkü hiçbir şekilde hani yer yok, bir şey yok. Şimdi boşaltıyorlar yükü. Şimdi burada da altla üstün arasındaki vidaları söktüler, ayrı ayrı alacaklar. Adama sordum, dedim hani bak bunu kullanacak mısınız yoksa geri dönüşüm mü? Dedi biz bunu burada kullanacağız, kesmeye kullanıyorlar herhalde. Dedi 0'ı 500 bin dolar, bunu 28 bin dolar almış. Hani ben dedim niye bu kadar kirli falan diye. Dedi 28 bin dolar hani ucuz uygun diye ben kiri falan alırım dedi üstüne de. Şimdi ayrı ayrı indirecekler. Üçüncü yükü boşalttım. Şimdi bir tane büyük konteyner aldım. Şöyle arkaya hemen hemen tam oturuyor. Hatta biraz daha yerimiz. Şöyle bir yarım metre kadar da boşluğumuz kalıyor şurada. 7 tane strap, bir tane de chain. Zincir attım arkaya. Şimdi bu yükü 2000 mile geri götüreceğiz. Burası da böyle konteyner yeri. Hani Amerika'nın Kaliforniya, Los Angeles tarafına gelen konteynerler hep buraya geliyor ve buradan dağıtılıyor. Şimdi yükümüzü de aldık. Şimdi kapağımızı kapatıp aracımızı hazırlayıp yola çıkacağız. Burada konteyneri boşalttım şimdi. Aldılar. Şimdi ben de normal setup'ımı yapacağım ve gideceğim. Şimdi yükü boşalttık, arkayı da kapattık. Şöyle küçük bir kaza da yaşadım arkadaşlar. Bu kaldırımın kenarına denk geldi. Jantı yamulttuk. Teker de patladı. Şimdi bunu da değiştirmem lazım. Bunu da değiştireceğim. Ondan sonra diğer bir yük var. O yükü alacağım. Onu da boşaltıp artık eve geçeceğim yani. İnşallah eğer bu tekeri değiştirebilirsek. Şimdi burada yükü de boşalttık. Teker değiştikten sonra gitmeye hazırız. Bir kişi geldi fiyat ver, yani bir kişi geldi baktı, bakıp bakacak var mı yok mu diye. Ona göre de bize fiyat verecek. Talihsiz bir kaza oldu ama yapacak bir şey yok yani. Hani olabiliyor böyle şeyler. Hazırlıklı olmak lazım. İnşallah bugün değiştirebilirsek şeyi. Bugün değişebilirsek tekerlekli jantını çok güzel olacak. Ondan sonra zaten yıkamaya gitmeyi düşünüyordum. Tırın içi dışı yıkamam gerekiyor. Çünkü aldığım o ikinci makine hep yağ akıtıyordu. Hani o yağ hep trailer'ın içine şey yaptı yani, böyle hep yağ yaptı ve çok kötü yapıyor trailer'ın içini. Onu yıkamam lazım. Zaten onları yıkadıktan sonra onu firmaya charge edeceğiz. Çünkü onların makinesinden akan hani onların hatasıydı. İnşallah bugün bir tekerleri değiştirip diğer yükü de alırsam çok güzel olacak. Ondan sonra o yükü boşaltacağım ve bu hafta bitmiş oluyor. Bugün günlerden zaten Bugün Perşembe. Şu an öğleden sonra saat 3 civarı. Bakalım inşallah saat 8'e kadar diğer yer açık. Onu alsam o diğer yükü çok güzel olacak. Şimdi çıkacağım birazdan arkadaşlar. Şunu da göstermek istedim size. Bakın burada 7000 voltluk elektrik telleri var. Şöyle iki tel yapmışlar. Bir dış tel, bir de iç tel. Elektrikli tellerle kapatmışlar burayı. Zaten burası da konteyner alanı. Yan tarafta da tren yolu var. İşte benim de bitti burada işim. Şimdi zaten çıkacağım, bakalım tekerleği değiştirecek yer bulmaya çalışıyoruz. İnşallah onu bulursak çok güzel olacak. Onu değişiriz. Ondan sonra trailer truck yıkanacak. İç dış onları yıkayıp ondan sonra diğer yükü alalım. Bakalım ne olacak. Bekliyorum ben de. Şöyle son yükü de aldım. Burada 6 tane, orada da 5 tane coil var. Onları güzelce her birini sabitledim. Biraz zor oldu. Yani bayağı yordu beni. Çünkü şöyle boşluk koyduğu için ayrı ayrı zincirledim hep. Ki burayı da aynı şekilde öyle koyduğu için. Bu yükü aldım yaklaşık kaç 350 mile falan gideceğim. Ondan sonra eve dönüş. Bu da son yükümüz. Bu hafta kaçıncı gün oldu? Cuma günü bugün. Bugün Perşembe pardon. Cuma günü işte yarın delivery edeceğim bunu. Yani bir 10 gün, bir hafta 10 günde işte seferi bitirmiş oldum. Kaliforniya seferini. Şimdi son yükü boşaltma yerine de geldim. Açtım tüm zincirleri ve şimdi birazdan boşaltacağım. Şimdi truck wash'a geldim tırı yıkamak için. Burada da bayağı bir sıra var. Şöyle sırayı göstereyim. Yani bayağı birkaç tane tır var önümde. Bakın şöyle sıra zaten şu şekilde gidiyor. Ve şu mavi turkuaz renkli olan yerin içinde ise tırlar yıkanıyor. Ve şöyle görebilirsiniz zaten truck başlıyor. Şimdi bakalım bu sıradayım. Sıra bana gelince zaten bayağı bir detaylı yaptırmam gerekiyor. Çünkü ilaç kullandırtacağım. İçini, trailer'ın içini, dışını, truck komple zaten yıkanacak. Bu tekerleklere şey sürdürteceğim. Bu teker bakım jelleri var, onlardan sürdüreceğim. Bakalım birazdan yıkarken de bir çekeceğim videoyu. Şimdi içeriye pull up yaptım. Trailer'ın içini yıkatıyorum. Daha sonra dışlarını komple yıkayacaklar, ön arka. Yani her şeyini tertemiz yapıp parlatacağız inşallah. Böyle içini yıkıyorlar.
Şu an fırçalıyorlar güzelce. Motoru da yıkattım. Komple her taraf yıkıyorlar her tarafı. Burada da bir tane klasik var. Arkası ola gibi. Şimdi truck'ı yıkadık. Truck toplam, yani ben her şeyini yaptırdım. Ön, arka, yani ne varsa hepsini yaptırdım. Trailer'ın içini bile yaptırdım. Toplamda 180 dolar tuttu. Ve çok da güzel yıkadılar, çok da temiz yıkadılar. Şimdi de zaten bu tekerleklerini şey yapacaklar. Onlara ilacını vuracaklar onun. Evet, tertemiz oldu, parlıyor yani. Benimki zaten yan taraftan üçüncü truck çıkıyordu. Yani bu üçüncüsü. Benimki ancak çıktı çünkü bayağı bir şey yaptırdım. Yani çok biraz zaman aldı. Ve gayet de temiz yıkadılar yani. Bu şekilde LED sıkılıp tire dress ediliyor. Bu videoda bir seferim nasıl olduğunu anlattım. Yaklaşık 10 gün kadar sürdü. Kentucky'den Kaliforniya'ya, Kaliforniya'dan Tennessee'ye, Tennessee'den Indiana aldım yükü. Ve artık onu da boşalttım. Truck'ı da çok güzel bir şekilde yıkadım. Şimdi buradan direkt Kentucky'ye geçeceğim. Bu hafta bitti zaten. Cuma günü bugün. Artık inşallah pazartesiden itibaren tekrar yükleri almaya başlarız. Bu tarz videolar gelecek. Tırla ilgili, yükle ilgili hani bu şekilde videolar çekeceğim. Kanalıma ücretsiz beğenip ve abone olabilirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.